Merhabalar, ben Nesrin. Birmensdorf'tan sesleniyorum bugün size. Birmensdorf'ta köylülerin kendi arasında kurduğu bir müzeye götüreceğim bugün sizi ama önce biraz etrafı göstermek istedim. Mesela bu görmüş olduğunuz ev 1877 yılından kalma bir yapı ve yine müze haline dönüştürülmüş. Birmensdorf'ta oldukça eski yapım evlerin yanı sıra yeni ve modern evler de iç içe ama hiçbiri bir diğerini kapatmayacak, örtmeyecek şekilde doğanın içerisinde her iki yapı türü de son derece uyumlu bir şekilde saklanmış durumda. Mesela bu ev 1925 yılından kalma. Aslında burası Nisan ayının 6'sında açılacak ama İsviçreli arkadaşım sağ olsun bugün kapılarını ilk kez bu müzenin benim için açacak. Oldukça eski bir yapı. Biraz etrafı göstereyim, sonra içeriği göstereceğim size. Mesela 1828 yılında yapılmış bir çeşme. Arkadaki evler yine eski. Çok düzenli, çok temiz. Disiplinleri ve temizliğe, çevreye verdikleri önem sayesinde İsviçre'nin bütün köyleri köy olmaktan çok daha fazlası. Yani Türkiye'deki köylerle kesinlikle karıştırmayın. Aklınıza öyle bir köy mantığı gelmesin. Birmensdorf'un kilisesindeyiz. Eski çanları çıkarıp buraya koymuşlar, sergiliyorlar. 1664 yılında yapılmış çan. Ben size manzarayı göstereyim. Burası köy işte. O kadar. Hiç araba sesi, korna sesi, hiçbir şey duyamıyorsunuz değil mi? Çünkü yok, çalmıyorlar. İşte Alp menekşeleri. Her rengi var ve her yere yayılmış durumdalar. Avcunuzun yarısı kadar bir tohumu bahçenize serpiştirmeniz yeterliymiş. Her yeri sarıyorlar. Çok güzel bir çiçek. Binanın yapım tarihine bakar mısınız? 1813. Tertemiz ve ayakta. Birmensdorf'un bu tarafı daha çok yeni yapımlara ağırlık verilmiş. Gördüğünüz gibi inşaatlar hızla sürmekte. Ama hiç büyük bir bina göremezsiniz.
Görmüş olduğunuz geleneksel yapıdaki oldukça eski bir İsviçre evi. Gördüğünüz kırmızı çizgilere Regal House deniyor. Evet, şimdi müzeye girelim. 1925 yılında yapılmış bir bina burası. Köy halkı tarafından müzeye çevrilmiş. İçerisinde eskiden kullandıkları ki 1800'lü yıllara kadar eşyalar varmış. O tarihlerden beri günlük hayatlarında kullandıkları eşyaları köy halkı buraya bağışlamış ve müze haline getirmişler. Hadi başlayalım. Birkaç katlı 1925 yapımı bir ev burası. Giriş katında günlük giydikleri kıyafetleri sergilemişler. Birmensdorf'un 1800'lü yıllarda elle yapılmış flaması var ve tabii ki olmazsa olmazları vitrayları. Vitrayları çok seviyorlar burada. Ahır bölümüne hayvan bakımı ile ilgili olan eşyaları koymuşlar. İlgimi en çok bu defter çekti. Çünkü 1910 yılında nalbantçılık eğitimi alan bir öğrencinin tuttuğu defteri görüyorsunuz. Müthiş düzenli.
Der Fuß des Pferdes.
Bu görmüş olduğunuz saat yine Birmensdorf köyünün kilisesinin eski saatiymiş. 1900'lü yılların başından kalmış. Saatin arkasındaki çalışma mekanizmasını göstereceğim. Devasa saat işte böyle çalışıyormuş. Bayağı büyük bir çalışma mekanizması var. Kışın taşıma aracı olarak kullandıkları bir kızak. Bu da yine oldukça eski. Oldukça büyük olan bu eski arabayı yine sahibi müzeye hediye etmiş. Bu kuru samanları taşımak için yapılmış bir arabaymış. Lütfen bana bunun bir içki kadehi olduğunu söylemeyin. Ay, çok ağır. Üstünde Birmensdorf yazıyor. Şurada üsttekini okuyamadım. Evet, bu bayağı bildiğiniz kadeh. Yok artık. Sağlam içiyorlarmış demek ki. Eski evi müze haline getirmişler. Her odada bir şey var. Grüezi miteinander. <laughs> Bir İsviçre ailesi. Koltuğun üstünde danteller burada da modaymış demek ki bir zamanlar. Bunu kaldırıyorsunuz. Aa, bu ne?
Aa, tuvalet, hadi canım. Aa, inanmıyorum, tuvalet böyleymiş. <laughs> Aa, çok ilginç. Pes. Kapatalım.
Zuerst so machen.
Ya. Nasıl? Oo, nasıl kamufle etmişler? Ben bunu çekmece konsol falan zannettim. Üstünde de dantel vardı. İsviçrelilerde bir Türklük var sanırım. Tuvaletin üzerine dantel örtmek nedir ya? Ama güzel kapatmışlar. Güzel saklamışlar. Saat konusunda uzman oldukları için hangi saatin hangi bölgeden yapıldığını bir bakışta anlıyorlar. Mesela bu Fransız kantonuna ait Neuchâtel bölgesinde yapılan geleneksel bir saatmiş. Görür görmez "Aa bu Neuchâtel'in, aa bu Spitz'in" diye hemen size bilgi veriyorlar. Tarımda kullandıkları aletler de bu şekilde. Mesela bu gördüğünüz ekinleri birbirinden ayırmak için böyle bir alet kullanıyorlarmış. Patozun atası. Zürih'teki bir başka köy olan Wiedikon, ellerinde bulunan bu eski ayakkabı yapımında kullandıkları makineleri Birmensdorf Müzesi'ne hediye etmiş. Bu tarafta salam, sosis ve sucuk üretmek için kullandıkları eski aletler mevcutken bunun hemen yanında şarap yapımında kullandıkları yine tarihi aletler, eski sistemler sergilenmekte. Küçük bir köy olmasına rağmen eski değerlerine sahip çıkıp köy halkı kendi arasında böyle bir müze kurmuş. Darısı Türkiye'deki köylerin başına diyorum çünkü bizim tarihi zenginliğimiz çok çok daha fazla. Umarım bir gün her köyümüzde bizim de bu şekilde müzelerimiz olur. Videoya şunu eklemeden edemeyeceğim. Karşıda gördüğünüz iki tane dükkan yaklaşık 1,5 yıldır kiralıkmış ama kimse kiralamıyormuş. Belediyedeki meclis de toplanıp bunu tartışıyormuş. İki tane dükkan burada. İki tane de hemen şu tarafta, güneşten pek görünmüyor sanırım. Yanındaki iki dükkan da boş. Yani toplam 4 tane dükkan 1,5 yıldır nasıl boş kalırmış vay efendim diye bunu tartışıp çözüm arıyorlarmış. Ne diyelim, Allah başka dert vermesin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Birmensdorf'tan sevgiler. Hoşça kalın.